Issız bir çölde ilerliyorum. Rotamı bilmeden gidiyorum. Ben nereye gidecektim bilmiyorum. Hedefim ne bilmiyorum. Uçsuz, bucaksız çöllerde, sahralarda ilerliyorum. Kumlar içinde kaybolmuş şehirleri görüyorum. Hepsi harap olmuş. Bu şehirlerde yaşayanlar nerede? Hepsi toprak olmuş. Kumların içinde bir kafatası dile geliyor. Ey yolcu, bizden ibret al. Biz de senin gibiydik. Gençtik, yaşlandık. Mülkümüz vardı, harap oldu.